Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Lancelot oynayacağım. Hemen şöyle şuradan başlayıp kesip yolumuza devam edelim. 3 yüke kadar birikiyor birileriyle beraber kestiğimizde. Zaten pençeyi atacağım. Pençemi alması çok da önemli değil açıkçası. Hiç burada vakit harcamayacağım. Hızlı bir şekilde aşağı geçmem ve bir şekilde erkenden 4 olmam lazım. Ama sanırım buraya da gelmek isteyecek. Salmayacaktır burayı. Öyle gözüküyor. Ya da orayı mı koruyor emin değilim. Şimdi ben ayakkabımı saldırı hızı yapacağım. Lancelot'ta bunu seviyorum erken oyun için. Ya çocuk.
If you lose to the Royal Matador, it's not a
Bekle. Bekle. Bir görüş alalım. Bir görüş alalım. Tamam. Temiz oldu bu arada. Ortadaki evet artık gitmiş. Çelik ayakları var mı? Hala bakamadık. Yok. Güzel. Biraz takasa girsen aslında bunu burada keseriz ya. Güzel. Oyna. Oyna. Kaçacak ya. Umarım kaçamaz. Bekle. Bekle. Tamam. Base atmam. Hatta şunu alayım, o şekilde base atayım. Hatta atmasam da olur da. Sanırım atmam lazım. Kaplumbağa fight'ı var ya. Kaplumbağaya hazır bir şekilde gelmemiz lazım. Güzel. Zorla öldürttü kendini de. Kanka şuranın görüşü lazım ya. Biri şuradan niye gidip görüş vermiyor hiç bu oyun ya. Video izliyorsun Franco, bak kaplumbağa görüşlerini ver bana canım benim. Aşağıda uğraşıyorsam git adamları darla yani. Görüşü de geçtim. Aşağıdaysam o an kaplumbağa varsa gidip o kaplumbağa sokmama derdine düş, tamam mı? Hadi. Şimdi base atmam lazım. Her şeyi doldurup tekrardan maviden başlayıp aşağı doğru geçeceğiz. Uranüs'e gitmeli miyim gitmemeli miyim pek emin değilim. Artık kitap çıkmıyorlar genelde. Ayaz'la başlanıyor. Ayaz'la başladığı yerde de zaten direkt tank oluyor kahraman. Ölümsüz bir halde başlıyor oyuna. Buraya sanırım zorlayacaklar. Dur bakayım. Şşş. Alo. Bunlarda neden Digi var? Digi ve Lolita var. Ne alaka? Tamam. Eyvah. Eyvah. Kanka niye bende kalıyorsun ha? Eyvah. La oğlum görmedim bile. Lan niye geri geliyorsun ölme pahasına? Rahatsız mısın? Kankam neden ya? Lan neden? Videoda olmasam başka bir yerimle gülerim sana. Kafayı yiyeceğim, videomu mahvediyor ya. Allah Allah.
Hemen buff'ı alayım. Ah şu an orada olacağım. Ah şu an orada olacağım. Tiplere bak. Canlara bak canlara. Videoya beğeni at. Devam edeyim mi? Gelsene buraya, mavi alıyor kesin bu. Ben zaten onu idrak edene kadar adam buff'ı kesti. Bana yardım lazım.
All the glory will be forgotten by history.
Bekle. Arkadan herhangi bir şey gelmiyorsa. Gelsene buraya be. Bu arada bir dakika. Şuraya gir. Şuraya gir, şuraya gir. Orada. Oradalar. Bak alıyor, gözüktü zaten. Ben gelmiyorum. Buff alacağım. <clears throat>
Could someone pass me the Muleta?
Çık oradan. Kaplumbağa için hazırlık yapmamız lazım. Bir tur kaplumbağa istiyorum ama nasıl alabiliriz? Şimdi avcı darbesi bitecek bu arada. Güzel. Ben biraz tanklaşmak istiyorum ya. Hafif böyle bir canım olsun, anladınız mı? Yok. O kadar da uzun boylu değil hoca. Bekle. Kuframız düştü bu arada. Yeteneklerimin dönmesi lazım oraya oynayabilmem için. Paquito abi o. Onunla şaka olmuyor hiçbir şekilde. Bu arada aşağısı ne halde? Aşağısı çok da tehlikeli bir halde gibi durmuyor. Şurayı hemen ultileyelim. Şu iki arkadaşı beraber kesip hemen yolumuza devam edeceğiz. Aslında Yedi Deniz'in kılıcı mı yapsam? Bilmiyorum ki. Hiç emin değilim ama bu oyun ya Hayabusa falan da var. Paquito da var ya. Antik zırhlı böyle biraz daha tanki bir dizilim gitmek daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Yine kaplumbağa gitti bu arada. Yine kaplumbağa gitti. Çocuğa kaplumbağa öğretmem lazım. Geliyor mu? Paquito da orada. Gidemiyorum oraya.
Beautiful Odette.
Oğlum bayağı vurdum be.
All the glory will be forgotten by
Bizim çocuk ilk başta ulti atmadı. Ama yani Digi ultisi atsaydı, Digi ultisini atsaydı da sen ultiyi atmasaydın mantıklıydı. Ama yani ultisini almak için ultiyi atıp o arada da biraz hasar vurman da bence daha mantıklıydı be. Boşa hem öldün hem ultin gitti hem de hiçbir şey kazanmadık yani. Ne anladık biz bu işten? Ama şimdi oynarım herhalde.
Yok. Kule gitti ya. Taptan. Sen buraya oynasana. Oyna buraya. Oyna buraya.
All the glory will be forgotten by
Güzel. Güzel de. Kuleyi açmanız lazım bir şekilde. Öyle ya da böyle bir şekilde o kuleyi açtır. Sokma Hayabusa'yı diyeceğim de.
you lose Royal Matador.
Keri de beyz attı.
It's not a shame.
Onu hiç görmedim. <clears throat> İkinci balta. Dediğim gibi bu oyun bir tane antik zırh kesin lazım. Zorlamaya gerek yok her maçta full saldırı kasmak için. Bir tane antik zırh böyle kahramanları gerçekten çok sağlam durdurabiliyor. Güzel. Mükemmel oynadık. Aç burayı. Çok güzel. Ama siz de aşağıda keşke ölmeseydiniz ya. Tapı da açtık çünkü. Buraya doğru geleceklerini pek sanmıyorum. Gelseler de hasarımın yeteceğini pek sanmıyorum ama bir Lord'a girerler mi girmezler mi onun bir... Oğlum. Lord gitti. Oğlum gidin deneyin bari, kurban olayım. Haydi bak ben bu oyun cidden tilt oldum senin oynamana çocuk ya. Vallahi tilt oldum oynamana ya. Allah'ım sabır ya Rabbi. Sabır ya Rabbi. Duvarı deliyoruz ha. Aynen. Tam duvarı delecek zaman zaten. Oyna oraya. Gelmedi. Kufra da düştü bir kez daha.
The earth trembles
Los. <clears throat> Tut Lord'u. Change carry bir şekilde defleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hayabusaları olmasaydı ve buff'ı alabilecek durumda olsaydım iyi olacaktı ama alacağız gibi durmuyor. Öldüm.
Başladığım, oynadığım oyuna bak, oyunun geldiği hale bak. Ondan sonra huzurlu, mutlu gel video çek. Kendini dengede tut. Nah tutarsın. Hasara uğramıyoruz ya. Keşke ikinciye dönmeseydim. Zırh delmeye de denize dönseydim keşke. Uzun vadede ikinci daha fazla iş yapacak ama şu anda kimseye adam akıllı hasar vuramıyorum. <clears throat> Böyle yüzüstü yatmak da olmadı bu arada. Parmaklarım oynamıyor. Şuna bak ya. Ne kadar geri düşmüşüm. Ne kadar geri düşmüşüm. Buff maf hiçbir şey alamıyor. Sürekli topluyorlar her şeyi. Ben mi kestim lan onu? Pençemi öldü bu arada. Ya Digi şeyi bizim Kufra'yı mahvetti. Ama kendi hatasının bedelini ödedi. Yani tamam hamle yapmayacak olabilir ama bize hamle yaptırabilirdi, anladınız mı? Dediğim gibi o kaplumbağanın falan hiçbir şekilde görüşünü alamadım yani. Hiç hoş değil. Çok iyi. Ya işte. Bu oyun zaten kaybedileceği belli de. Saçma sapan olaylardan. Nasıl gitti la oraya? Niye orada gitti de öldü? Lord var. Hayabusa yok. Yapacak bir şey yok. Lord'a girmezler diye düşünerek pençe attım o an. Çünkü şeyleri yok. Ormancıları yok ama girdiler. Gerçi her türlü ölecektim. Atacaktım zaten yani. Flash atmasaydı mis gibi düşmüştü. Oradan da çıkmıştım. Olmadı. Ama denemeniz lazım yani. Deneyemezsiniz. Paquito ikinizi de turşu ediyor değil mi? Bari kill alalım bir tane. Rahat defleyelim. Tamam, sıkıntı yok. Alamazsınız çünkü geç kaldınız ama dakika 12 Lord'u değil. Bu Lord da çerez gibi eriyecek. Çok sorun değil.
You lose to the Royal Matador.
Dördüncü item bir tane antik zırh yapmanın zamanı geldi arkadaşlar. Dediğim gibi son iteme de artık bilmiyorum. Umutsuzluk mu atarım? Hemen bitsin diye gider bir deniz kılıcı mı atarım? Bilmiyorum. Bakacağız.
Me the Muleta.
Bakacağız. Ölmüyor aga adam. Bir kişiyi bile keserse eyvah eyvah. O gölgesi yok. Tamam, güzel defledik. Şimdi şunu artık dönebilir miyim? Ve birazcık tanklaşabilir miyim? Birazcık.
Bir combo atayım diyene kadar zaten ölüyorum ya. Çık Ömer. Antik bittikten sonra dediğim gibi büyük ihtimal 7 denizin kılıcı yaparım ama. Yakalayamıyorum. Şimdi de düz taramalı silah dizilimi çıkmış. Yam yam vuruyor, bir vuruyor %30 can alıyor. Bir tane vuruşu sadece.
The earth trembles beneath
<clears throat> En son ne zaman buff aldım ya, mavi buff? Bir 6 dakika falan oldu galiba. <laughs>
Into the ring.
Ya büyük ihtimal Lolita'yı kilitledikten sonra Kufra aldı. Adamlar ama üzerine bir de gidip mide büyücü digi çektiler. Hamleyi de doğru kuramadığımız, baskıyı doğru yapamadığımız için de Digi'yi oynatıyorlar. Bu saatten sonra da oynatırlar zaten yani.
Empire and Odette.
Yok bro yok, yemezler onu da. Öldün mü kere? Kanka ölmeyin, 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 ölmeyin. Çıkın. Fightlamaya gerek yok, ölme. Bizim Ömer güzel oynuyor. Da. Da. Çocuk her yerde bana engel oldun var ya. Bir tane Q'nla oyun kazanacaksın ya. Zıkkım dibine girsin o Q'un senin ya. Sürekli aynı şeyden benim hamlem kesilip kesilip duruyor. Şurada da kesemedim. Önceki ölüşümde de aynı. Başlayacağım Q'suna ya. Hamle yapmanız lazım. Lord almam gerekiyor benim. Şu an acayip gaza gelmiş durumdayım. Bir şekilde o Lord'u almamız lazım. Zehir oldu oyun ya. Gerçekten zehir oldu oyun. La Lord'dalar, Lord'da, Lord'da oyalanmayın. Gidin şu Lord'u darlayın adamları ya.
Glory will be forgotten by history.
Geliyorum. Çalacağım o Lord'u. O Lord'u çalacağım. Geliyorum. Bozdurmayın Lord'u. Devam et. Bozdurma. Oyna. Vur şuna. Ne gergin maç ya.
If you lose to the Royal Matador,
Doğa rüzgarı var mı? Adam doğa rüzgarı çıkmıyor, olaya bak. Ver bakayım umutsuzluğu. Lan tekme atacaksın, ne yapacaksın? Koridoru dondurmaya çalıştı yukarıda. Bir tur daha bile minyon alsak o bize kârdır. Sorma ya, Digi bitirdi bizi, yemin ediyorum. Adam bizi bitirdi bir tane pikle. Her şeye counter arkadaş. Hasar vuramıyoruz ya. Bir tur daha çıkar mı minyon? Çıkmaz. Kule altına girdi çünkü. Yo, çıkabilir la bu arada. Harbiden çıkabilir ha. Bakayım, yok. Hayvan gibi çöktüler. Hamle, kimse hamle yapmıyor bak. Şu Uranüs'te Kufra'nın bu kadar pasif oynuyor olmasına deliriyorum şu anda. Deliriyorum, çıldırıyorum yani. Bütün agresifliğim bundan. Kafayı yiyeceğim, az kaldı. Bedava kule mi var burada, ben mi yanlış görüyorum? Yine geldi. Allah'ın belası geldi yine. Yine flash Q atacaksın değil mi? Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Hadi Allah aşkına bak, burayı güzel oynadım, ne olur bitirin ya. Taptan git, git, taptan git, taptan git, vur kuleye. Ömer kuleye vur. Ömer vur. Ömer o adam bitirtmez ki ya. Çık çık çık. Çıkın. Ya da çıkma, çıkın çıkın çıkın. <clears throat> Umutsuzluk mu? Milas mı? Yedi Deniz mi? Umutsuzluğu Atlantis de olabilir bu arada. Ama olmaz. Aslında bir tank temi daha yapsam mı acaba? Eyvah Ömer, Ömer, Ömer bitti oyun Ömer. Bir defa öldüm, bitecek şimdi oyun. Lord alacaklar. Ömer. Umutsuzluğu çıktık artık, tartışacak bir şey yok. Ömer siz oynamayın, durun. Büyücü yok şu anda. Hata yaptı. Bedelini ödedi arkadaşlar. Vur. Oyna. Sakın korkma. Bence oyun biter ama garanti mi oynayalım ya? Hı?
Lan kanka neye gerek yok. Hayabusa bir tane ulti atacak orada. Digi iki tane bombayı şimdi oraya diziyor. Turşu gibi öleceğiz ha bak biri gitti bile. Ne olur ne olmaz. Doğa rüzgarı yaptı mı? Hala yapmamış. İlginç bir adam. Güzel. Hadi. Hadi. Tara oğlum. Tara. Her ne kadar çok ağlasam da gerçekten keyifli maçtı yani. İşte diyorum ya, videoları güzelleştiren her zaman birilerinin ya da benim yaptığım hatalar oluyor. Her şey zaten mükemmel gitti mi? Onu oynuyorsun, onu oynuyorsun, bitti gitti. Onları kaldırabilen çok nadir kahramanlar var. Lancelot gerçi bunlardan bir tanesi ama Link, işte Gusion, Fanny, Lancelot böyle hani mekanik kahramanda çok mükemmel oynamanın karşılığında maçlar kolay olursa oluyor ama öbür kahramanlarda bu geçerli değil. Çünkü tuşlara basıyorsun. Hiçbir artı düşünce yok genelde. Ne oluyor? Hemen zaten her şey mükemmel. Bım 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 kes bitir. Ama işte böyle bir sürü hatalı maçlar ne yazık ki mi diyeyim, iyi ki mi diyeyim, çok daha keyifli oluyor yani. Güzeldi. Khufra erken oyunda cidden tilt etti beni. Ama devamında güzel oynadı. Dediğim gibi ama problem Digi'nin varlığıydı yani. Khufra oynayamadı da bir yandan. Haksız da değil çocuk. Güzel maçtı ya işin sonunda. Fazla da laf uzatmaya gerek yok. Çok yoruldum, o yüzden gidiyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.